Şimdi Kazakistan'a gidiyoruz. Kazakistan ve Tataristan işbirliğiyle Kazakistan'da lastik üretim tesisi açılacak. Tesisin temel atma törenine Kazakistan Başbakanı Askar Mamin ve Tataristan Cumhurbaşkanı Rustam Minnihanov katıldı.
Kazakistan ve Tataristan ilişkileri güçleniyor. İki ülke arasındaki işbirliğinin en somut örneği Kazakistan'da inşaatına başlanan lastik üretim tesisi. Karagandı bölgesinde yapılacak tesisin temel atma töreni Kazakistan Başbakanı Askar Mamin ve Tataristan Cumhurbaşkanı Rustam Minnihanov'un katılımıyla gerçekleşti. Tataristan Cumhurbaşkanı konuşmasında Kazakistan'ın kendileri için önde gelen yabancı ortaklardan biri olduğunu söyledi. Tatar Cumhurbaşkanı geçen yıl salgına rağmen ticaret hacminin yüzde on dört büyüyerek altı yüz otuz milyon doları aştığına dikkat çekti. Tesiste ilk etapta üç buçuk milyon lastik üretilecek. Gelecekte bu rakamın dokuz milyona kadar yükseltilmesi hedefleniyor. yüz yirmi beş milyar tenge tutarında yatırım yapılacak tesis bin yüzden fazla kişiye istihdam sağlayacak. Projenin iki bin yirmi iki yılı sonunda tamamlanması ve tesiste üretilen ürünlerin yüzde kırkının ihraç edilmesi planlanıyor.